Köpek vardır ha.
Ben şeyden şey getiriyor.
Merhaba dostlar. Bugün biz Çatalca'ya gezmeye geldik.
Tokat otobüsüyle getiriyor.
Bura bizim aile.
Köyden geliyor. Ben iki kole şey yarın getiriyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Pazartesi gelecek.
Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar.
Kölesi.
Böyle göstereyim size.
Getirse sana da ayırttırıyor.
Yemyeşil ormanlık bir alan. Tavuklar çekmeye gidiyorum. Sarı hindi gördüm. Gördün mü abla? <laughs> Hıdır dedi zaten. Derya görürse dedi bu şey gitmez buradan. Ben bunları götüreyim der dedi.
İçim gitti var ya, adam bir tanesini olsun bana verse. Parayla alırım var ya.
Burası tavuk çiftliği sanırım.
Ay çok güzel ya.
Evet.
Şu odunlara da canım kaldı var ya.
<laughs> Aynen Hıdır zaten söylüyor diyor.
Abim buradan demir götürsün <laughs> bence, bir sürü demir var. Ay şeye canım kaldı, şu hindilere canım kaldı.
Onu zaten görür görmez dedi. Derya görürse dedi bunu götüreyim der dedi.
Koyunlar yatıyor burada ha.
Bence de koyun şeyleri var.
Baksana boku.
Evet.
Anne.
Efendim oğlum? Ha? Çekmiyorum, çekmiyorum. Çekmiyorum. Ben oğlumu çekerim.
Hindilere canım kaldı.
Kaç kaç.
Ben hırkamı çıkardım ama inşallah üşümem.
Eline sarsaydın ya. Geri gideceğim diyor.
Burada üşümezsin ki zaten.
Yenge senin çantanda lastik var mı?
Kaç?
Benim saçımda var.
Aa, bununkine taktım ikisini.
Bir tane var benim saçımda da. Sağ olsun bir tanesini topuz yapmaya getiremedi.
İki tanesini birden taktım.
Topuzdan yamuk yaptı sağ olsun.
Senin çantanda var mı Almila lastik?
Şu var, bunda Deniz ablam verdi bana. Şey.
Dur ben bakayım, varsa onu bana ver. Ben sana veririm.
Asya'cığım nereye gidiyorsun aşkım?
Hayır, saçımı toplamayacağım.
Hatta gidiyormuş kızım benim.
Arkamın arkasını bağlayacağım. Onu sor, saçımı toplamayacağım. Tamam ver. Engin dur bir dakika. Engin.
Antik köye geldik.
Yatıyor ya. Duramıyor çocuk.
Yok kızım sen çekmedim anne.
Saçıma bir tane toka yetiremedi sakız yaparken. Bir tane yanca yetirdi.
Ama iyi olmuş öyle.
Ya yamuk ya.
Çok sıcak ya. Bıraksaydın ya montunu arabaya.
Engin ne yapayım anca o kadar yapabildim. Boyum yetişmiyor.
Anne telefonunu ver, telefonunu ver.
Telefonumu Aras güvenemiyorum bir yerde bırakırsın diye. Babanınkini al. Onunki bir tık eski.
Baba telefonunu verir misin?
Ördeklere bak. Yerim ben sizi.
Şu anda araba kullanma. Sen niye araba kullanıyorsun?
<laughs> Yok yüzünüzü almıyorum.
Yok yok şey yapma.
Merak etmeyin.
Herkesin kimde var abi?
Hayvanat bahçesi. Şey, kafe ne tarafta?
50 metre aşağı sağda.
Kolay gelsin. Ne güzel çeşme akıyor. Burayı çekeyim şöyle. Çok güzel.
Girelim ondan sonra.
Giriyor muyuz?
Böğlerin yanına girelim ondan sonra. Aras gel.
Evet var.
Kart geçiyor mu? Bir dakika ben hesaplayayım mı? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
120 biziz.
Ata mı bineceğiz?
150 atma.
Durmuşa verecek. Ha? Hayır, kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 büyük.
Ha, tamam. O zaman ödeyeceksiniz.
Ha, 9, 10.
Tamam, bir tek Asya'yı saymıyor o zaman.
3, 6,
Çok güzelmiş burası ya.
9, 10.
Hıdır.
Tamam, bir tek Asya'yı saymıyor.
Hıdır bak senin kuşlara bak bak. Beyaz kuşlar daha orada.
Benim kuşlar değil tamam. Onlar sepet kuyruğu.
Tamam sepet kuyruk olabilir ama güzel. Beyaz kuş.
Amca bak solda ev.
Peşin almıyorlar mı? Kredi kartı mı alıyorlar?
Peşin de alıyorlar da biz kartla ödeyelim de daha ödemesine var ya kartın.
Tamam. Tamam ben peşin vereyim ya paramızı. Siz kendi şeyinizi.
Tamam siz parayı bize verirsiniz. Biz toplu ödedik.
Ben peşin verirdim.
Ha?
Ben peşin verirdim.
Tam karttan ben çek şey diyeyim dedi, siz
Tamam.
İyi
Nakiti
bana verin.
tamam.
yok arkadaşın elinde de o yüzden.
Çömeçte Pamukkale sepet yiyecek çok iyi. Tamam, ben de var oğlum.
Ben şey yapardım.
Hadi gel.
Verir ya, durmuşa verecekler.
Öyle yaparım.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Tamam tamam.
Jetonları aldınız mı?
Ben şöyle tek tek geçeyim.
Geç geç.
Geçelim.
Bundan mı?
Geçemedim.
İyi ben geçeyim hadi önce de.
Nereye geç?
Haydi bismillah.
Ya, geç oğlum. Geç oğlum. Geç.
Bugün size bir değişiklik yapıyoruz dostlar. İlk defa geldik biz de. Ata mı bineceksin Aras? Sarı at. Burada hayvanlar var. Lamalar, şeyler.
Ya beyaz at göstermiyor.
Beyaz at yok ki.
Faytonlar, araba. O hindileri çekmedim ben. Tavus kuşları. Ay ne güzel. Çok güzel tavus kuşları. Ben yerim seni ya. Ne kadar tatlısınız siz böyle.
Evet o.
Tavus kuşu açmış kuyruğunu böyle erkek. Şey çok güzeller ya. Ne? Ne bağırıyorsunuz? Hı? Siz ne bağırıyorsunuz?
Kanatları aha şunun kanatları aynı. Tam açık ya. Ya oğlum bir dur da bir tanesi kanatlarını çek.
Bak şununkini çekebilirsin.
Uy, nasıl açıyor kanatlarını?
Ya onlar
Yaklaşmayın.
Beyazlama.
tükürüyor.
Tükürürler.
Sakın yanaşma.
Isırmıyor, tükürüyor.
Ne tarafa gidiyoruz ya? Bir taraftan gezelim.
Baba ısırmıyor, tükürüyor.
Tamam tükürüyor işte sakın.
İki taneymiş lama.
Abi bir dakika, orada ne var?
Aras bu tarafa gel oğlum.
Ha, yaban ördeklerini kapatmışlar bak.
Tamam yavaş yavaş şöyle bir taraftan gezelim hep birlikte.
Ha lamaları şeyler var.
Asya.
Ay şuradakiler ne? Ceylan mı onlar?
Keçi keçi. Keçi onlar.
Asya kızdı bize.
Bağırıyor.
Bak şöyle çekiyor.
Kızdı bize. Gel, gel korkma tamam gel.
Gördün mü kuşları kızım?
Erkek çok fazla.
Gel, gel.
Bu ne kirpi mi? Ha Afrika kirpisi.
Oo.
Tiken atıyor bunlar.
Çok büyük.
İşte şeyde belgeselde seyrediyor ya.
Ben de dedim. Aa çok büyük.
Bunlar acayip tiken atıyor.
Evet çok büyük ya.
O yüzden cam fanus almışlar.
Aynen.
Tabii. Aslanla çünkü aslanın eşek.
Aa şunlar ne?
Şey, eşek.
Hayır şunlar şunlar aşağı bak.
Bunlar şey lama lama.
O beyazlama
Lama, onlar da
Onlar da tükürüyor.
bunlar da şey.
Bunlar tehlikeli. Bak o taraf eşek.
Zebra da var.
Bu taraf eşek. Bunlar emekliye ayrılan eşekler. Ya at arabasına baksana.
Az binmedik biz eşeğe tarlaya giderken.
Bunlar büyük ihtimalle çoban eşekler ha.
Ceviz indirirken.
Koyunun içinde gezen eşekler.
Şu zebra da gelseydi bu tarafa.
Daha he, bir tane zebra var.
Evet zebra uzakta.
Gördün mü? Merhaba.
Ay ben yerim sizi.
Ay ceylanlara bak.
Ya canlısı.
Yatmış hepsi de kölgeye.
Ha boynuzlarını yakmışlar. Kırılmış.
Aynen evet.
Boynuz kötü oluyor.
Bak.
Ha burada da var.
Merhaba.
Evet.
Midillatlara bak midilli. Ha.
Keçiler mi?
Geyik değil mi bunlar?
Ha.
Ana kurban olayım.
Burada da keçiler var. Yerim ben sizi. Ay oğlağa bak çok tatlı ya. Yerim ben sizi ya minnacık yavrum benim. Ay keçiler çok küçük ya bunlar. Küçük keçi bunlar. Çok minnaklar.
Maymunlar da var.
Bunlar büyük keçi değil ha, minyatür keçi sanırım.
Gel maymunları göster.
Aa bak. Maymun da var. Emine.
Gel bak gel.
Daha bak oradaki çocuklar çekiyorlar fotoğrafını.
Aha.
Daha bak orada bak.
Tavşanlar da var.
Daha bak maymunlar.
Anne nerede?
Daha orada bak.
Cansu şu taraftan dolanıp gelelim gelirken. O taraftan dolanalım.
Ha şurada.
Gelir o taraftan dolanalım.
Gel.
Beyaz tavşan.
Onu cebe mi? Gel bak deve kuşu da varmış. Gel.
Beyaz. O ses de ne? Nasıl ses çıkartıyorsunuz siz ya? Ördekler. Ay minnak yerim ben senin ağzını ya. Sen ne kadar küçüksün öyle. Ağzını yerim ben senin. Çok küçük oğlaklar. Sen bana mı bakıyorsun? Yerim ağzını. Bakalım ne kadar çekebileceğim. Hepsini çekersem herhalde bir saati geçer. 2 bölüm yapabilirim. Videoyu. Burada da büyük keçi var. Öbürleri küçüktü. Buradakiler büyük keçi. Kazlar. Neyse onları dönüşte çekeceğim. Burada da midilli atları var. <laughs> Ay yerim ben sizi ya. Siz ne tatlısınız böyle. Sen çok tatlısın ya.
Kız elini neyin osurur da.
Dur abla video alıyorum. 2 dakika durun.
Saçları çok sert.
Asya besle. Hadi mama ver onlara.
Ay çok tatlılar ya.
Evet ya küçük.
Cansu yenge tokayı alayım mı? Asya oturmuyor mu? Oha bir tane
Bunlar ne ki? Adını bilemedim. Deve kuşu mu acaba?
Bunlar deve kuşu sanırım. Atlar. Aa, deve kuşu değil. Bunlar değişik. Deve kuşlar orada. Bunlara bilemedim ne olduğunu. Ne olduğunu bilemedim.
Aha şunların içinde çekilir.
Sen ne kuşusun? Senin adın ne? Emu deve kuşuymuş.
Tamam ben seni çekeceğim. Şunların içinde çek Deniz beni ya. Ha orada da bir tane bir şey var orada şey. O ne? Abi
Emine fazla yanaşma.
Kuşlar var orada. Ha.
Geyik geyik. Fazla yanaşma, ısırıyor.
Isırıyor mu bunlar?
bu.
Ya.
Ha, bu deve kuş işte bu.
Ne yapıyorsun deve kuşu? Güreş mi yapacağız? Hadi yapalım gel.
Yok. Bu çiftleşme moduna girdi.
Gelme gelme, ben seni uzaktan çekeyim.
Anam geliyor.
Gelme, ben seni uzaktan çekeyim.
Yok şey etme, yanaşma.
Ben
Dans ediyor, dans ediyor.
seni uzaktan çekeyim. Ha öyle. Yandan çekeyim.
Hayır bu boğa burcu olan var mı?
Ben seni uzaktan çekeyim, tamam mı? Ağzın çok büyük, bir de ısırırsın. Ben seni uzaktan çekeyim.
Kırmızı bir.
Bu böyle oyun yapıyor, ne yapıyorsa.
Engin
Bu da erkek sanırım, siyah.
ayaklarına bak. Aa dans ediyor. Dans ediyor.
Sen de mi dans ediyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun öyle? Gözlerim kocaman. Gözlerim kocaman.
Dans ediyor.
Bu mafyanın da baksana mafya. Lan bak nerede seni?
Çekiyor mu kuzum?
Ne la? Elle elle elle. Yanaş.
Onun dikkati başka yerde şimdi. Dikkati başka yerde onun.
Sana ben boğa göstereyim mi?
Ne kadar?
Şimşek gel. Alina boğa görmek istiyorsan gel.
Hadi gelin boğaya bakalım.
Burada da koyunlar var. Ay ne güzel çiçek açmış. Her şey.
Boğa var boğa. Deve de var bak.
Koyunların şeyini açık bırakmışlar sadece böyle. Zararsız oldukları için. Aa, burada da beyaz beyaz keçiler var.
Ana deve var.
Burada da beyaz keçiler var.
Ne güzel açmış ya. Ha camış da orada bak. Yabani camışı. Aha deve de orada.
Evet dostlar, burayı burada kapatıyorum. Tekrar ikinciyi çekeceğim. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.